Şafii mezhebine göre bir ailede bir kişinin kurban kesmesi bütün aile efradı için yeterlidir. Ama Hanefi mezhebinde nisap esastır. Kim nisaba ermişse o kimse kurban kesmekle mükelleftir. Diyelim ki ailenin reisinin maaşı var veya ticareti var. O kurban kesmesi gerekiyor. Oğlu memurdur. Onun da parası var, nisaba maliktir. Onun da kesmesi gerekiyor. E, gelinin elinde e, bir tomar şey var. E, bilezik var, gerdanlık var, akıtma var. O kimse de, o e, gelin de kurban kesmekle mükelleftir. Yani anlayacağımız şu olmalı ki kurban kişi, e, aileye değil, fert fert herkese vaciptir eğer şartlarını yerine getiriyorsa. Aile reisinin ticareti var. Oğlan memurdur, memuriyeti var. Gelin elinde kolunda bilezikleri var. Bu üç kişinin de ayrı ayrı kurban kesmesi gerekiyor. Birinin kesmesiyle diğerlerinin üzerinden sakıt olmaz.